Vurup geçer ama kim vuracağını iyi düşünüp seçer. Bütün genç insanlar kartele hazırlar gibi geliyor bana, yoksa şüphen mi var?
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları.
Buraya bakın, bana bir göz atın. RCE mikrofonda Türk rapçi, bunu çakın. İkinci nesile yüksek sesle bağır çağır, artık bekleme. El ele benimle, seninle kartelle. Gel anlat bunu yabancılık çekmeyene. Bu kardeşlerime alışmayın ezilmeye. İçine kapanma şu düşünceden sana.
Kapat ışıkları da.
Yapamam deyip de yarı yolda kalma. Hemen alınma, çevir evet yeni sayfa.
Doğru ya, doğru gösteriyor.
Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git, enerjini kus.
Aynen kaydettim kardeşim.
Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin?
Hadi yap bakalım.
Aa. Dikkatli izlersen anlarsın, haklı Megatron. Bende gili kevlar mitril, sende sade bir karton. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur, her gün Decathlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir.
O taraftan gel, ben seni karşıdan çekeyim.
Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form.
Ben seni karşından alıyorum.
Kırıntıların arasında kaldım, hadi konsun artık, hadi konsum artık. Ol her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma, yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek.
Hadi.
Altına bez, al sana test.
Gel.
İki kere iki ceza eder net. Birikimin izine bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Rap harekettir.
Ceza.
Üstüme iyilik, sağlık ha dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakın alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredeyse apopslar. Losla solunu ayakkabı boya koslar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yüksel ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun lan ben tükendim. Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnız avare gezdim. Bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan.
Adamdaki lambaya bak lan. He. Cezayı yemiş. Gel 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 gel. Yeğen iyi akşamlar. Gel şuradan çıkalım ya.
Niye? İyi akşamlar kardeş. Falan filan kardeş.